Evet sevgili izleyicilerimiz, çekilişte belirlenecek kişiler için son saniyeler şu anda. Bir tıkla e, bileti kazanan kişi belli olacak. Bakalım kimmiş? Daha fazla bekletmeyelim sizleri. Şöyle. Efendim şimdi belirliyoruz. Bakalım Kefil adlı tiyatro biletini hangi şanslı izleyicimiz kazanmış? A elli iki T V Çay Saati programının hangi şanslı izleyicisi? Toplam katılımcı sayısı on sekiz. Kazanan talihliler Ayşe Şentepe kazanmış değerli izleyiciler. Peki Ayşe Şentepe alamaz ise e, yedek talihlimiz kimmiş? Serpil Temiz. <laughs> Efendim Ayşe Şentepe kazanan talihlimiz, yedek talihlimiz de Serpil Temiz. Hayırlı olsun değerli izleyiciler.